Bütün müminler evladı Resulullah olmak itibariyle o muhterem zevatın hepsine ayrı ayrı hürmet beslerler. Çocuklarına isimlerini koyarlar. Türkiye'de kaç tane Ali Rıza var? Veya ehli sünnet içinde kaç tane Ali Rıza var? Sayamayız. Kaç tane Mehdi var? Sayamayız. Musa Kazım kaç tane var? Sayamayız. Hangi bir imamın ismini söyleyeyim? Ama muhabbet üzerine kurumlaştıklarını iddia edenlerin kullandıkları isimler içinde Ayşe var mı? Ebu Bekir var mı? Ömer var mı? Osman var mı? Ben Hazreti Ali'yi seviyorum. Evet, çok seviyorum. Onun bacanağını da seviyorum. Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin bacanağı değil mi? Ben onun damadını da seviyorum. Hicretin on yedinci senesinde Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma validemizin müşterek çocukları, Resulullah'ın öz torunu olan Ümmü Gülsüm binti Ali radıyallahu anha validemiz Efendimiz. Hazreti Ömer'le evlendi mi, evlenmedi mi? Hazreti Ali, Hazreti Ömer'le arası açık olsa kızını Ömer'e verir mi? Hazreti Osman muhasara edildiği zaman her iki oğlunu birden Hazreti Osman'a yardımcı gönderir mi? Ve Hazreti Hasan'ın sağ eli yaralandığında babasının huzuruna geldiğinde eli arkasında duruyor. Babasına yarasını göstermemek için. Ve Hazreti Ali çok asabileniyor. Niçin Osman'ı kurtaramadınız diye. O zaman elini çıkarıyor Hazreti Hasan. Baba diyor bak. Yani uzaktan bakmadık. Fiilen içine girdik işin içine. Ama adam camdan girdi. Osman'ımızı şehit etti. Yani biz mücadele ettik. Hileyle öldürdüler. Bizim karşımızdan kaçtı. Bak benim de elim yaralı zaten. Sen görmeyesin diye babacığım arkama sakladım diyor. Böylesine fedakarlıkta bulunan Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Hasan Efendimiz, sonra Hazreti Osman'ın adı bile anılmıyor. Bendenizin adım Ömer Tuğrul biliyorsunuz. Soyadım İnançer. Bir görev için İran'a gittim. Onların Sayın Cumhurbaşkanlarının da bulunacağı bir toplantıya girmem lazımdı. Ve bir yaka kartı. Pasaportta yazılı isimlerinizi yazın dediler. Yazdım ben de Ömer Tuğrul diye. Hala duruyor o. Sildi Ömer'i.
Tuğrul İnançer yazdı. Böyle şeyle kırmızı bayağı tükenmez kalemle üstünü kapattı. Eski Cumhurbaşkanımız rahmetli Fahri Korutürk'ün mahdumları malum diplomattırlar. Evet. Salah Bey ile Osman Bey. Osman Bey Tahran'a büyükelçi tayin oldu. Sadece adı Osman diye üç ay vazife yapabildi, döndü geriye. Bu ne düşmanlık ya? Bu ne düşmanlık? Evet. Hazreti Ömer Efendimizin Hazreti Ali'nin damadı olduğunu emin olun bilmiyorlar. Evet. Çünkü okumuyorlar. Hicretin on yedinci senesinde iki önemli hadise var. Biri takvim meselesi, yani hicri takvimin kabulü. Biri Hazreti Ömer'in Hazreti Ümmü Gülsüm binti Ali validemizle evlenmesi. Bilmiyor. Çünkü o da ona öylesine hürmetkar ki Ali'nin damadı olmak, peygamberin kayınpederi olmak kadar önemli. Ali'nin damadıyım ben diyor. O da ona hürmetkar.